Hocam son olarak İspanya Süper Kupa finali, El Clasico finali, müthiş bir rekabet. Finali izleyeceksinizdir diye düşünüyorum buradayken. Ee, nasıl yorumluyorsunuz final maçını?
Açıkçası hoş bir şey bu. Geçen gün, geçen hafta daha doğrusu İtalyan takımları buradaydı. Milan, Napoli, Milan, Inter, Nap Atalanta e, ve Juventus. Şimdi de Barcelona Real finali var. Çok güzel bir şey. Ee, dediğim gibi bu arayı çok güzel dolduracak gibi duruyor Suudi Arabistan. Bence mükemmel bir fikir. Ee, açıkçası çok güzel bir final. Yani şu e, favori, şu kazanır, bu kaybeder, kaybeder demekten ziyade bu güzel finalde olmak gerek. Bunu seyretmek gerek. Biz de bunu canlı, canlı seyretme imkanına sahibiz. Bunun için de arkadaşlarımla beraber gideceğiz. Bu güzel maçı seyredeceğiz. Onun keyfini çıkaracağız.
Gönlünüzde bir şampiyon var mı?
Yo, benim hiç, benim gönlümde Türkiye'den bir şampiyon çıkarsa onlardan taraf var. Beni ilgilendirmiyor onların şampiyonluğu. Ama e, oynadıkları oyuna saygı duyduğumuz için muhakkak onların da fanı ve dünyada tanınan e, takımları olduğu için e, biz de seviyoruz. Ancak o kadar yani, onun dışında e, böyle bir kimin kazancı beni çok açıkçası ilgilendirmiyordu yani.
Hı hı. Arda'nın da finalde oynama ihtimali var hocam. Neler söylersiniz onunla ilgili?
Onun adına çok mutlu olurum. Oynaması da gerek. İyi oyuncu, büyük oyuncu. Ee, Allah nazar vermesin. Ee, daha da iyi olacak. Ondan dolayı belki biraz o tarafa doğru, o tarafa doğru kaykılabiliriz. Onun olduğu takımın oynarsa özellikle kazanmasını çok isterim tabii ki.